Evet arkadaşlar, bugün sizlere beşinci çakra ile ilgili bilgiler vereceğim. Bu arada ben e, çok eğlencenizden Demir. beşinci çakra boğaz çakrasıdır. Suyu daha iyi yapmamızı ve büyütmemizi sağlar. Size rahatlık verir. Yaratıcılığınız gelişir. Zaten boğaz çakrası yaratıcılıktır. Evet, size biraz da gölge duyularından bahsedeyim. İnkar, yalanlama, sertlik. Bunları yaparsanız çakranız kapanacaktır. Boğaz çakrası meditasyonu ses dinlemedir. Evet, bir de özelliklerinden bahsedeceğim. Düşünceleri okumak, kendinizi daha iyi ifade etmek, daha iyi e, konuşmak. Ama kötü yanları da vardır. Garip sesler çıkartmak, garip sesleri fark etme ve e, varlıklarla konuşma.
Evet arkadaşlar, ben çok eğleneceğizden Yiğit. Bugün sizlere dördüncü çakra yani kalp çakrası hakkında bilgi vereceğim. İlk önce tanıtımı yapacak olursak, kalp çakrası sevginin çakrasıdır. Bu çakrada ego ve ben kelimesi atılır, bize dönüşür. Benim favori çakram da kalp çakrasıdır. Havayı kontrol etmenizi sağlar. Açma tekniğine geçecek olursak, ilk önce dik bir pozisyon geç, dik bir pozisyona geçin. Rahatlayın. Bir çiçek sevin. Kalbinizi yeşil renge boyayın. Rahatlayın. Aşamalar böyle arkadaşlar. İlk açtığınızda rahatlarsınız. Uykunuz gelebilir. Özellikleri varlıkları görmedir. Gölge duygular bağımlılık ve korkudur. Gölge duygular çakranızın düşmanıdır. Kapatmak isterseniz bunları imaj ederek kapatılır.
Evet arkadaşlar, ben Çok Eğleneceğiz'den Deniz. Bugün size solar plexus çakrası hakkında bilgi vereceğim. İlk öncelikle bilgi, bir, e, vereceğim bilgilere şununla başlamak isterim. Solar plexus çakrası ateşin çakrasıdır. Ve solar plexus çakrasını açmak için bir ay, bir ay çiçeği alıp onu içindeki enerjinin sanki kendi içinize girdiğini imaje etmeniz gerekiyor. Eğer imaje yeteneğiniz azsa, kötüyse bunu bazı şeyleri hayal ederek, hayali birilerini yaratmaya çalış, çalışarak imaje gücünüzü güçlendirebilirsiniz. Eğer çakranızı açtıktan sonra memnun kalmazsınız, çakranızı kapatmak isterseniz çakranızı nasıl kapatacağınızı söyleyeyim. Çakranızı birine karşı çok öfkelenerek, öfkeden onu hatta vurarak kapatabilirsiniz. Ateş çakrası yani solar plexus çakrasına karşı gelen en büyük şeylerden birisi öfkedir. Eğer öfke, öfkelendiğiniz anda çakranız hemen kapanır. Çakranız kapanmasını istiyorsanız asla öfkelenmeyin.
Bizi dinlediğiniz için
Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın.